Aleykümselam, hayırlı günler, hayırlı günler ha. Bu ne kilo alıyor maşallah ya.
Nasıl yiyor?
Yemekle alakası yok onun. Ya.
Çekiyor mu?
Hocam şimdi selam diyorlar bak.
Yayında mısın?
Ha.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam, ehle ve sehlen.
Adam diyor, adam diyor hocam diyor, adam diyor.
Ya mümkün mertebe ben düşmanımın bile kazanmasını isterim. Kesinlikle düşmanım o da olsa ben konuşmuyorsam sana söylerim alsın kazansın diye.
Allah razı olsun.
Ya olandan zarar gelmez.
Allah razı olsun.
Olmayandan zarar gelir.
Allah Allah razı olsun.
Onun için Peygamberimiz de sallallahu aleyhi ve sellem aşırı fakirlikten, aşırı cimrilikten, aşırı yaşlılıktan sana sığınırım diyor.
Allahümme salli ala seyyidina.
Bunlar üçü de insanı dinden eder. Çünkü yokluktan adam demez mi ki ben senin kulun değil miyim ya Rabbi?
Evet.
O biri demez mi ki mesela ben şeyim, onun için e, cimri de zat hiç harcayamaz.
Evet hocam.
Hı.
Şimdi diyorlar ki
Alo. Şimdi canlı yayın yapıyoruz. Tamam, sonra ararım.
aleykümselam. Hocam selam söylüyor herkes. Sayende, sayende aldık dede diyorlar.
Aleykümselam. Ha.
De hoca, tabii hocam ee,
Daha, daha böldürmeden kesinlikle küçük sermaye şirketleri satmayın. Aynı şey mesela bir ara Çukurova Elektrik diyordum. Çukurova Elektrik bin sekiz yüz iki liraydı, bir milyon altı yüz bine gitti. Ben bile iki yüze kadar sabredebildim. iki yüzden yukarı. Ya iki liradan almışsın, yüz kat yapmış, satmaz mısın?
aynen öyle.
Satarsın. Ondan sonra
Aynen öyle. Aynen öyle.
mesela bugün e, şey Ege Endüstri yirmi beş kuruşlardan çıktı. Ben yirmi beş kuruş olduğunu bilmiyorum. seksen kuruş olduğunu biliyorum. Yani bir liranın altındaydı. Verdiği karlar. Onun için küçük sermaye şirketleri böldürmeden satmayın.
Dedem dedemizin diyor e, borsaya diyor bakış açısı çok farklı. Ondan çok öğreneceğimiz şeyler var. Allah razı olsun diyor.
Tabi tabi tabi.
Yani
Kesinlikle satacağım diye düşünmeyin bir ya. Ya arkadaşım ben ev alırken şey Alarko'nun sermayesi bir milyondu. Kağıtta bir buçuk liraydı. Ondan sonra Koç Holding'in sermayesi dört milyondu. Şeyin altı milyondu. E, Eleri Demişeli.
evet.
Verdiği karları saymıyorum. Onlar yavrulay yavrulay bugün kaç katrilyon yapıyor.
Evet.
O zaman piyasa, Koç Holding'in piyasa değeri altı, e, on altı milyondu. Şeyin piyasa değeri iki buçuk milyondu. Bir buçuk milyondu Alarko'nun. Şeyin piyasa değeri de Eleri Demişeli. Yani toplam mal varlığı üç milyondu ya. Bugün katrilyonlar olmuş ya.
Evet.
Bir sabredin. Hemen alayım satayım, alayım satayım. Böyle bir şey yok. Yatırım olur. Arsa alıyor hemen satıyor mu? Ev alıyor hemen satıyor mu?
Ne yapıyor?
İşte millet kolay yoldan hemen diyor.
Onlar bekliyor. Öyle olmaz, öyle kazanmaz. Çık çık çık.
Şimdi bunu
Mesela uzman paralı ders veriyor adam. Ben al dedim mesela Asuzu'yu e, sıfır maliyet üç yüz otuz yediye sattım. Adam diyor yedi liradan aldım, on dört liradan sattım diyor. Şey Cemtaş'ı aldım diyor, altmış beş bin lot aldım diyor, elli bin lira kazandım. Ula ben iki bin lotuna elli bin lira kazandım. <laughs> elli bin lira nedir yani? altmış beş bin lota elli bin lira kazandım diye adam seviniyor ya.
hocam herkes
Dipte alacaksın, bekleyeceğim, bu kadar basit.
herkes böreği yemek istiyor.
Ya böyle bekleyerek yersin. Dipte alırsın, bekleyerek yersin. Zirvede alırsan bekledikçe kayar.
Kayar değil mi?
Bekledikçe kayar. Onun için zirvede almayacağım.
Kayar. Hocam şimdi diyor ki e, sen dün bir şey almışsın.
Ha.
Şeker finans kiralama almışsın ya.
Evet.
E, buradan alınır mı hocam diyorlar.
Tabii daha çok gidecek. Daha zaten on dörtten gelmiş ya. Hiç olmaz yirmi sekiz otuz yapmalar lazım ya.
Anladım.
Mesela o Cemtaş'ı beş liradan beri söylüyorum. Uzmanlar Cemaş diyorlardı.
Evet.
Cemaş yedi liraydı. Cemtaş beş liraydı. Cemtaş otuz doksan çıktı. Cemaş da bir liraya geldi.
Evet.
Ya ben onun uzmanlığını ne yapayım ya?
Ya tabii hocam yatırım tavsiyesi vermiyor.
Ya benim.
Kendine aldığı kağıtları burada kendine paylaşıyor bizimle.
Ya ta yok. Hem öyle hem de hem de hem öyle hem de yatırım yapın.
Alan alır, satan satar. Yatırım.
Yatırımcı olun, oyuncu olmayın.
Hocam herkesi yatırımcılığa özendirdi sağ olsun.
Ya yatırımcılığa ya. Abi yatırım yapıp da burada kazanmayan isterse şey göstereyim ha.
Bak hocam bir göster de görsünler.
Ha, on bir bin lira, on bir bin lira.
Bak hocam da diyorlar ki ne hisse var diyorlar. Ee, bak şimdi hocam şöyle bir senin küçük listeni bir göster.
Ve ben, ben de çok hisse var. Ben de ben liste bak böyle.
Bak bakın şimdi o inanmıyor, inanmayanlar var. Bakın hocamda neler varmış.
Bak.
Bir bakın şöyle.
Bak.
Hocam da
Bak ederi değmiş burada.
ederine bakalım. Hocam altı milyon mu?
Evet.
Bu bankada olan mı?
on bir lira olan, on bir bin lira olan çocuklara da hiç göndermediysem kendimi çekti, çocuklara gönderdim. Bir trilyonu bulmuştu yani.
Bu bankada olan sadece. Aracı kurumda da var.
Yok, aracı olan, kurumda olan bu.
He, anladım. Sen şimdi ha bir de dün diyorlar ki bankadan mı alalım hisse, aracı kurumdan mı?
Fark etmez. Kimden alırsan al, al da altını kimden alırsan al.
Aldım.
Yani hisse demek altın demek ya.
Evet. Evet, evet.
Kimden alırsan al ya.
Hocam sonra yine bir yayın açalım arkadaşlar. Ee, yine e, görsünler.
He.
Bir fikrin olursa yine kendine aldığın bir hisse bizimle paylaş.
Tabii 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 tabii. Ben en son işte şey şeyde çok düştü. Ee, söylesene R laboratuvar altmış beşlerden geldi. Bire bir şey verdi. Bire yüzde otuz. Yedilerde, yedi buçuklarda artık oralardan alın bekleyin.
Bekleyecekler.
Ya bekleyin. Hemen oyun bu.
Aynen.
O, kahvede kumar oynasın kim kazanır? Kahveci kazanır.
Evet.
Ama oynamayan kendi